I think the girls with their nails done.
Yavşak.
Mahmut'u kaldırmayın, kaldırmayın. <laughs>
Yavşak. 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 Kaldır.
Oğlum az önce Mahmut bizi
Kaldıranı sik.
Tam bir de
kaldırmıyordu.
bir de bir, bir de Arap aldı ha Mahmut, Arap da ha.
Kaldıranı sikeyim.
Çok utanç verici bir durum ha.
Hayır abi kaldırdın mı? Kaldıranı sikeyim.
Thanks.
Oğlum ben, ben bot
Kaldırma.
Kaldırma kaldırma.
zannediyordum ya.
Lan kaldırma.
Ya alsın ya. Sikeceksin Mahmut siksin, boş ver. Yok ya, botla bot botla sevişiyor.
Ha onda şöyle.
Aa kara. Karayı vurdum karayı.
Ha. Sorry.
Bir miktar para kazandım.
Evet gördüm.
Diyorlar.
Adamlar şurada Yusuf. Adam şurada kanka.
Watch out!
Durdular durdular.
Şurada şurada şurada.
Watch out!
Yap dedim.
Mahmut'a en yakın kim var? Kimse yakın değil.
Bana gel, bana gelin, bana gelin. Adam burada, arkadan sıkıyorlar.
Adam arkadan sıkıyor.
Kanka var. Çok güzel, çok güzel.
Artık hiçbir şey yok.
Bravo.
Şimdi düşürdüm tekrar, şu kalkana geçti. İkisi de orada şu anda.
Aa biri çekti onu.
Şurada şurada sniper çekiyor. Bak gösteriyor, işaret atıyorum. Şurada sniper var.
Marked a location.
Aa paraşütle adam düştü.
Paraşütle indiler.
Güzel ya.
Bir tanesi orada balkondan bakıyor. Arada bir. Bak şey bozuk.
Yok hacı onlar dört kişi ya. İçeri girdi.
Bir tanesini düşürdüm.
Çok güzel.
Abi bomba attı dikkat et.
Düştü düştü bu tarafta. Düştü bu tarafta. Buradaki şeyde kulede işte.
Marked a location.
Bakıyorum.
Hepsi orada, hepsi orada. Hepsi orada.
Yaklaşık
Hay Cerrahi Bey, bitir şunu ya. Çok güzel. Çok güzel.
bitti.
Oo, sonuncu kızmış lan.
Ne bu ya?